Hayırlı günler, esenlik dolu saatler, güzel dakikalar ve anlar geçirmek üzere. Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz. Evet, yine çok önemli bir e, konuyu ele alıyoruz. Evde yatağa tam bağımlı hastalarımız ne durumda? Evet, Türkiye'nin şu andaki e, gündemi biliyorsunuz. Elektrik kesintileri, artık elektrik faturalarını çok fazla konuşmuyoruz. Lakin Isparta'daki e, elektrik e, kesintileri, yani Isparta'da iki gün, üç gün elektrik verilmeme e, durumunda acaba evde e, elektrikle e, çalışan, cihazlarla çalışan yatağa tam, tam bağımlı hastalarımız ne yaptı? Yani Türkiye'de e, herkes, yani normalde elektrik kesintilerini e, konuşuyor, e, lakin e, konuşulmayan tek bir konu var, o da yatağa tam bağımlı elektrikle, yani o cihazlarla e, hayatını idame ettiren hastalarımız ne durumda? Şimdi bu konuyu e, ele alacağız. Şu anda canlı yayınımızda Çetin Sarıgül hocam var, e, Dilek Ümran Öztürk e, başkanım var. E, onlarla bu konuyu kısa ve öz olarak değerlendireceğiz ve gündeme getireceğiz. Evet, e, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Güzel bir yayın diliyorum herkese.
Hoş bulduk Ali Rıza Bey.
Evet, Üm-
Sağlıklı bir yayın diliyorum ben de.
Evet Ümran Başkanım, e, yani sizden başlayalım. Yani Türkiye'deki e, bu son e, dönemlerdeki e, yani bu e, yaşanan elektrik kesintileri e, yani benim çok dikkatimi çekti. Yani nihayetinde bu elektrik kesintilerinin e, sıklıkla yapılması, e, evde yatağa tam bağımlı hastaların e, hani cihazlarına e, zarar veriyor mu? Akabinde hastalarımız ne yapıyor? Bu durumlarını e, nasıl karşılıyor? Ya da Isparta'da e, iki gün, üç gün elektrik verilmeme olayında bu kronik hastalarımız e, ne yaptılar? Yani gerçekten bunlar e, konuşulmayan ve hiç kimsenin aklına gelmeyen e, konular. Yani e, bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, insan hayatında havanın, suyun çok önemi olduğu gibi e, bu yakın geçmişte rastladığımız, karşı karşıya kaldığımız Isparta'daki arıza sebebiyle ya da başka sebeplerle yaşanan elektrik mağduriyeti herkesi etkiledi. E, ilk etapta hastanelerde olan, ameliyat masalarında duran e, ve e, dediğiniz gibi yatağa bağımlı, bağımlı olmasa bile ellerinde elektrikli e, sağlık cihazları evlerinde bulunan e, bütün herkesi gerçekten derinden etkilemiştir. Yani çok güzel ve e, anlamlı bir konuya parmak basmışsınız e, Ali Rıza Bey. Bu konuda da tebrik ediyorum sizi. Bize de bu fırsatı sağladığınız için de teşekkür ediyoruz. E, düşünebiliyor musunuz?
Evet.
E, bir e, engelli, e, e, aynı zamanda belki de akciğer hastası, e, bu e, hava sağlayan, sirkülasyonunu sağlayan makineden evinde var ve onunla yaşama mahkum. Elektrik kesildi. Evlerde e, diğer kurumlarda olduğu gibi jeneratörlerimiz yok maalesef. E, şarjı bitesiye kadar telefonlarımızı nasıl kullanıyorsak, hayat memat meselesi olan bu aletleri de ancak şarjlıysa eğer <laughs> şarjı bitene kadar kullan. Ondan sonra e, artık Allah'a yalvar. Başka bir şey diyemiyorum ben. Yani bu alanda sözün bittiği yerdeyiz. E, bazı
Ümran Başkanım, hani e, mevzu sadece Isparta'da değil, esasında yeni bir durumla karşı karşıyayız. Yani bu Isparta'da olan Kütahya'da da olabilir, Konya'da da olabilir.
Evet,
Yani e, böyle bir durumlarda esasında e, Çetin Hocama biraz sonra onu da soracağım. Yani yeni bir e, kronik e, hastalara yönelik, yani böyle evlerinde e, elektrikli e, yatağa bağımlı hayatını idame ettiren hastalarımıza yönelik yeni bir projenin de e, hazırlığı, e, hayata geçirilmesi gerekliliği e, ortaya, e, yani benim gözlemlediğim bu.
oksijen tüpleri tabii ki. Evet, karşılaşılan her türlü doğal ya da e, doğal olmayan olaylar bizleri sorunlarla karşı karşıya bırakıyor ve e, bu sorunların e, çözüm odaklarını arama cihetine gidiyoruz. İnşallah e, gerek devletimiz gerek e, insanlarımız da bu konuya değinir. Çünkü bu karşılaşılan konu e, çok ehemmiyetsiz bir konu değildir. Aksine gerçekten düşündürücü bir konu. Yani bunu her yerde yaşayabiliriz biz.
Evet.
Her alanda herkes de yaşayabilir ve daha kötü sonuçlar doğurabilecek e, olaylarla da karşılaşabiliriz. Biz engellilerin sokağa çıktığı zaman nasıl e, yürüyemiyoruz diye sorunlar çıkarıyorsak, e, bu elektrik kesintisi de böyle sorunların ortaya çıkabileceği e, düşüncesini herkese umarım e, sağlamıştır.
Evet, Çetin Hocam, e, bu engelli e, sivil toplum kuruluşları esasında e, bu konuyu projelendirip, yani e, evde yatağa bağımlı olan hastalarımıza yönelik böyle bir birebir S T K'ların da müdahil olduğu çözümler oluşturulabilir mi?
Evet hocam, e, öncelikle güzel bir konu. E, hakikaten ben de teşekkür ediyorum e, bu hasta kardeşlerimiz ve engelli bireyler adına. Tabii malum üzere bu elektrik e, sıkıntısı yani istenmeyen bir durum. Kimse bu sıkıntının yaşanmasını yani istemez. Sonuçta e,
Ya esasında e, Çetin Hocam, hani devletimiz e, yatağa bağımlı olarak e, hastalarımıza...
hocam sesim gitti mi?
Hayır hayır geliyor. E, hı hı.
Geliyor sesiniz Çetin Hocam.
Siz duyuyor musunuz Çetin Hocam bizi? Evet, Çetin Hocam e, hattan düştü herhalde. Ümran Başkanım, e, esasında devletimiz e, normalde e, yani elektrik desteğini de artırdı.
Evet.
Yani evde e, yatağa bağımlı hastalarımıza, engelli hastalarımıza. Yani devletimiz de bu konuda e, gayret ediyor. Lakin e, ortada bu elektrik kesintileriyle ilgili, yani Isparta'daki bu elektrik kesintilerinin biraz süresinin e, fazla olmasıyla ilgili gerçekten böyle yepyeni bir durumla karşı karşıyayız yani.
Evet. Şimdi e, bazı dediğim gibi olaylar, mağduriyetleri ortaya çıkarıyor, göz önüne getiriyor. E, elektrik ne kadar e, bedava da verilse biz engelli kardeşlerimize ya da mağdur olanlara olmadığı zaman ne yapılacağı düşünülmesi lazım. E, bakın e, nasıl daha karlı oluyor ya da başka bir amaç düşünülerek güneş enerjisi yapıldı. Benim şimdi aklıma ilk o geldi. Bu gibi aletlerin de acaba güneş enerjisiyle, çünkü güneş enerjisi illa e, güneşin sıcak olması ya da sıcak memleketlerde çalıştırılan bir e, oluşum değil, bir proje değil.
Hmm.
Yani azıcık bir gün ışığı bile olsa e, dünyanın suyu ısınıyor aynı anda.
Mesela bir engelli derneğimiz, Ümran Başkanım, bir engelli derneğimiz şöyle bir proje yapsın.
Yani bu aletler mesela, evet. Hı hı.
Mesela kronik hastası olan e, evlere, mesela her e, eve bir güneş enerjisi e, böyle destekli bir elektrik paneli kurabilir. Bak çok muazzam bir fikir bu.
Evet. Evet. Yani güneş enerjisi benim en e, şu anda çabuk aklıma gelen ve en doğal olarak sağlanan ve maliyeti nedir bilmiyorum, oluşum maliyeti. E, ama bunu destekleyen şeyler vardır, projeler vardır tabii ki devlet tarafından ya da Avrupa Birliği'nce. E, bununla ilgili bir proje yapılıp e, dediğiniz gibi hastalara e, ve e, engelli kardeşlerimize e, bu türlü elektrikli ev aletlerinin aynı zamanda da e, şeye dönüşmesi lazım. Güneş enerjisiyle ya da başka bir enerjiyle, doğal enerjiyle çalıştırılması lazım. E, bu e, şeyi de aklıma getirdi benim. E, bakın e, şimdi doğalgaz bütün evler.
E, şimdi yeni binalarda inanır mısınız bizim evimizde de aynı. O gün ben düşündüm, bazı doğalgaz kesintileri sanayiye uygulanıyor. Evlerde de uygulanırsa ne yaparız diye. Kocaman ev. E, bunu oda oda bölünmüş. Yani odadan odaya geçiş de yok. Kapıları açıp birbirini ısıtsın. <laughs> Doğalgazı kesildi mi ısınma hayatımız da bizim felç. E, sıcak su hayatımız da felç ve aynı zamanda da e, soba borusu bile yok yani bizim evde.
Ya soba borusunun takıldığı yerleri kapattırıyorlar ya.
Düşünün.
Bu hangi akıl mantık?
Evet.
Ümran Başkanım yani e,
Evet, şu anda yok yani, evet. Düşünün, doğalgaz yok, elektrik yok. Peki nasıl yaşamını sürdürecek? Bir alternatif e, üretilmeli. Bu olaylar bize ders olmalı, bir alternatif üretilmeli diye düşünüyorum.
evet. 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 E, Çetin Hocam hattan düştü. Evet Ümran Başkanım, e, son olarak e, toparlamak gerekirse e, yani gerçekten esasında e, çok güzel e, yani fikirler e, ele aldık bu konuyla ilgili. E, Çetin Hocam bizi duyuyor musun? Dedim. Çetin Hocam yine düştü. Çetin Hocam'ın elektrikleri kesiliyor herhalde. <laughs>
<laughs> Evet. Şimdi bir bir gün hani belki bir e, şekilde idare edilebilir ama düşünün, hayatının e, anlamı nefestir.
Evet. Evet.
Nefes almak için bir oksijen tüpüne bağlı bir hasta var evde ve e, onun elektrikle olan aksamı kesik.
Kesinlikle.
Üç gün boyunca o insan nasıl nefes alıp verecek?
Evet.
Bir sürü KOAH hastası var.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Evet, evet.
E, ben teşekkür ederim. E, devletimize buradan seslenelim. <laughs> E, bu elektrik kesintileri, su kesintileri, bunlar bizim hayatımız. Hava bizim hayatımız. Bu hayatımızın elimizden alınmaması için e, benim aklıma gelen güneş enerjisi, eminim büyüklerimizin de aklına gelen bir sürü proje vardır. Çok akıllı bilim adamlarımız var. E, aşıyı bile, Türk bu aşısını biz ürettiğimize göre e, böyle bir çözüm e, önerisi sunalım biz.
Evet.
Takdir değerli büyüklerimizden, söylemek bizden.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Ümran Başkanım. Evet, e, saygıdeğer izleyicilerimiz, gerçekten e, çok önemli bir e, konu bu. Yani Türkiye elektrik kesintilerini e, konuşuyor. Isparta'daki elektrik kesintilerini iki gün, üç gündür e, konuşuyor. Lakin Türkiye'de konuşulmayan e, madalyonun arka tarafında evde yatağa bağımlı hastaların e, ne yaptığı, ne durumda olduğu, yani burası çok büyük bir soru işareti. Yani bunu kimse konuşmuyor. Yani bu bağlamda bizler de e, yani burada eleştirmek yerine yani e, bunu e, yani direkt olarak e, hani e, kırmak, dökmek, yakmak yerine yani nasıl projelendirebiliriz, onlara nasıl yardım e, eli ulaşabilir diye bu konuyu e, istişare edelim e, istedik. Evet, hepinize hayırlı günler diliyorum. Yeni bir programda görüşmek dileğiyle hoşça kalın e, diyorum sizlere. Ümran Başkanım, çok teşekkür ediyorum e, tekrardan e, sizlere de. E, evet, hepinize hayırlı günler diliyorum.
Hoşça kalın. Bol enerji.